Tekrar merhaba sayın seyirciler. Yahyalı Derebağ Şelalesi'nin ikinci çekimi için bulunuyoruz. Şu an bulunduğumuz nokta belediye tarafından yapılmış olan çardak şeklinde bir nokta. Gördüğünüz üzere çok yüksek bir yer. Bakın insanlar da aşağıdan görünüyor. Yahyalı Derebağ Şelalesi Kayseri'nin bir doğal güzelliklerinden biri. Doğa harikası. Son günlerde Yahyalı Belediyesi bu doğal güzelliği, güzelliği, güzelliğin bakımını yapmış, daha da güzelleştirmiş. Evet, burası bir çardak görüyorsunuz. Şu merdivenlerden, küçücük merdivenlerden yukarı doğru çıkılıyor. Biraz sonra bunun bir üstünde bir çardak daha var. Alana daha tepeden bakacağız. Öyle bir nokta. Hemen aşağıya baktığımızda kamelyalar var. Kamelyalarda insanlar piknik yapıyor. Hafta içi olmasına rağmen bayağı bir kalabalık. Evet, burada görüyoruz piknik yapanları. Hemen şu görmüş olduğunuz boğazdan sonraki dağın arka tarafı Yahyalı. Bu taraf kuzey yönü, kuzeye bakan taraf. Hemen karşıda buraya geldiğinizde alabalık çiftlikleri var, alabalık lokantaları var. Burada yemek de yiyebiliyorsunuz. Ayrıca şunu da söylemek isterim ki iki bin beş ve iki bin dokuz yılları arasında bu Yahyalı'da görev yaptım. Görev yaptığım süre içinde hafta sonları buraya gelirdik. Buralarda piknik yapardık. O zamanlar Yahyalı'da sosyal ortam yoktu. Şimdi göster piknik yerleri dolu olduğu için şu görmüş olduğunuz kayanın dibinde benim kendi özel gizli piknik alanım vardı. Şu görmüş olduğunuz yerin hemen dibinde küçücük bir mağara ve küçücük bir düzlük var. Yer bulamadığım zaman ailecek oraya çıkardık.
O dönemlerde rahmetli annem yaklaşık seksen yaşında bu dik yamacı güle eğle, eğlene mutlu bir şekilde çıkmıştı. Allah rahmet etsin, onu da hatırladım. Babam da vardı o sıralar. Allah uzun ömür versin. iki bin beş yılında burada piknik yapmıştık, hiç unutmam. Evet. Kayseri Yahyalı Derebağ Şelalesi. Muhteşem bir yer. Doğa harikası. Evet, iyi günler diliyorum.